Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün çok tartışmalı bir konuya giriyoruz. Belki yıllardır akıllarda geçen ama hiç kimsenin yüksek sesle konuşmaya pek cesaret edemediği bir mesele. Şeriat olursa ülkemizde neler değişir? Suç oranı azalır mı, artar mı? Daha mı huzurlu oluruz yoksa daha baskıcı bir toplum mu ortaya çıkar? Ama önce ısınmak için gelin şu videolara birlikte bir bakalım.
Şer'i bir düzene dönüşürse mi ne olur diyorsunuz? Yani Türkiye şer'i bir düzene dönüşürse Allah Azze ve Celle böyle bir şerefi, böyle bir hayrı, böyle bir güzelliği bu ülkeye nasip ederse inşallah da olur. Allah'ın izniyle istiyoruz. Olursa eğer önce bütün toplumu, o yeni olan şer'i düzen bütün toplumu bir karşısına alır. Bütün topluma der ki siz bugüne kadar kandırıldınız. Size din diye anlatılan şeyler Allah'ın dini değildi. Siz Kemalizmle, Sufizmle, mistik bazı inanışlarla, sekülerizmle, modernizmle kandırıldınız, aldatıldınız. Biz size Allah'ın şeriatını, Allah'ın dinini anlatacağız. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın anlattığı gibi, Allah Azze ve Celle'nin kabul etmiş olduğu gibi biz size Allah'ın dinini anlatacağız derler ve sahih ve samimi olan o dini onlara anlatırlar, insanlara ulaştırırlar. Devletin kurumlarını ise, yani yönetimi, siyaseti ise bilen, ehil olan insanlarla dönüştürür. Allah'ın razı olduğu şekilde, Allah'ın istediği şekilde dönüştürür. Mesela örnek veriyorum, ne olur? Şimdi her ülkenin bir Dışişleri Bakanlığı vardır, doğru mu? Dışişlerle ilgilenen bakanlığı vardır. Şu anda bütün ülkelerde dış işlerine hükmeden şey nedir? Menfaattir. Yani mesela İsrail şu anda Gazze'yi vuruyor diyelim. Doğru mu? Çin Doğu Türkistanlara zulmediyor diyelim. Dünyadaki ülkeler niye buna müdahale etmiyorlar? Çünkü ben diyor savaşa gidersem ekonomim bozulur. Ekonomim bozulursa halk bana oy vermez. Halk bana oy vermezse işte iktidardan düşerim. Bunun hesaplarını yapıyorlar. Ama bir şer'i düzen olduğunda bunlar konuşulmayacak. Dışişleri Bakanı'yla bu işle ilgili olan kurum yan yana gelecekler. Allah'ın bu konudaki emri ve muradı nedir diyecekler. Allah'ın bu konudaki emri ve muradı nedir? O da diyecek ki diyelim Allah'ın bu konudaki emri yeryüzünün bir yerinde mazlumlar varsa ve bu mazlumlar senden yardım talebinde bulunuyorlarsa elindeki bütün imkanlarla onlara yardım etmendir.
Kur'an'daki şer'i hükümler nedir? Savunmalı mıyız? Müslümansan Kur'an'daki her şeyi savunmalısın. Kur'an'da şer'i hükümden kastın devlet yönetimiyle ilgili şeylerse çok az şey var bununla ilgili. İşte Şura suresi. Onların işleri danışma, meclis iledir, şura iledir. 3-5 tane toplumsal kural vardır işte. Hırsızın, zinanın cezası, çok eşlilik.
Bunun dışında geri kalan şeyler tamamen insana bırakılmış. Geri kalanları temel ahlaki kurallar yani. Hani şeriat gelse bana bir anayasa hazırlasanız, şeriatla yönetilsin de deseniz, hani 5 maddesi Kur'an'a göre olur arkadaşlar. Kur'an devlet yönetimi belirlemez. Bunu hep diyorum, şeriat isteyenler ne istiyor ben anlayabilmiş değilim. Şeriata uygun yaşamak istiyorsan haydi İslam'a uygun yaşa, haydi.
Şimdi bu sorulara tek bir doğru cevap vermek çok kolay değil aslında. Çünkü şeriat dediğimiz şey sadece bir ceza sistemi değil. Bakın, insanların hayatının en ince detayına kadar giren, alışkanlıkları değiştiren, günlük yaşamı baştan aşağı dönüştüren bir düzen. Bu yüzden hem iyi görünen hem de kötü görünen yanları var. Gelin bütün yönleriyle uzun uzun konuşalım. Birincisi, ilk bakış suçluluk oranı meselesine bir değinmek istiyorum. Şeriat dendiğinde akla gelen ilk şey cezaların ağırlığı. Hırsızın eli kesilir, zina yapan taşlanır, alkol içene kırbaç cezası verilir. Bu örnekleri duyan herkesin aklına şu soru geliyor. Bu kadar ağır cezalar olursa insanlar suç işleyebilir mi? Doğal olarak kısa vadede suç oranı çok düşer. Çünkü herkes korkar. Ama işin başka bir tarafı da var. Çünkü korkuyla gelen düzen kalıcı olmaz. İnsanların içindeki öfke, bastırılmış istekler, baskı altında yaşamanın verdiği gerginlikler, bunlar birikir ve bir gün farklı şekillerde ortaya çıkar. Yani evet, suç azalabilir ama huzur artar mı orası tartışılır ne yazık ki. Tarihten örnek verecek olursak günümüz örneklerle ilerleyelim. Suudi Arabistan yıllarca çok katı şeriat kurallarıyla yönetildi. Kadınların araba kullanması bile yasaktı. Kamusal alanlarda kadın erkek karışık bulunmak mümkün değildi. Suç oranları resmi kayıtlarda düşük görünüyor ama bir de toplumun ruh haline bakmak lazım. İnsanlar korkudan suç işlemiyor olabilir fakat özgür hissetmiyor. Yani düzen var ama huzur tartışmalı dediğimiz gibi. İran'a bakalım. 1979'da İslam devrimiyle şeriat düzeni kuruldu. İlk yıllarda birçok kişi artık adalet geldi diye sevinmişti ama zamanlar baskılar arttıkça özellikle genç nesil çok mutsuz oldu. Bugün İran'daki gizli partiler yapılıyor. İnsanlar internetten dış dünyaya bağlanıp nefes almaya çalışıyor. Yasaklar çok ama yine de delinmenin bir yolunu buluyor. Bu da gösteriyor ki toplumun isteğiyle çatışan yasaklar asla kalıcı olamıyor. Afganistan ise en uç örnek. Taliban yönetimindeki şeriat en katı haliyle uygulanıyor. Evet, sokaklarda gasp azalıyor, hırsızlık, caydırıcılık cezalarla engelleniyor ama eğitim hakkı, kadın hakları, kültürel özgürlükler neredeyse yok edilmiş durumda. Bir tarafta düzen var, diğer tarafta karanlık bir hayat. Gelelim güzel ülkemize. Türkiye'de nasıl olurdu? Şimdi asıl meseleye gelelim. Türkiye'de böyle bir düzen olursa ne yaşanır? Türkiye'nin yapısı bu ülkelerden çok farklı. Burada bir yanda muhafazakar bir kesim, diğer yanda da daha seküler, modern yaşam tarzını benimlemiş insanlar var. Yani çok renkli, çok çeşitli bir toplumuz. İşte böyle bir yerde şeriat kuralları uygulanırsa toplum ikiye bölünür gibi geliyor bana. Bir kısmı nihayet düzen geldi der ama bir kısmı yine baskı altında kaldığını hisseder. İçki yasaklanır, gece hayatı biter, kadınların kıyafeti katı kurallara bağlanır. Sanat, müzik, sinema hepsi yeniden şekillenir. Hatta üniversitelerde okutulan derslerden tut iş dünyasındaki kurallarına kadar her şey değişmiş olur. Sonuç, suç oranı azalır ama burada da her ülkede olduğu gibi huzursuzluk artar. Çünkü insanların yarısı kendini kısıtlanmış hisseder. Bunların yanında biraz da günümüze örnek verirsek kafanızda canlandırmanız açısından. Mesela bir genç düşünün, üniversiteden çıkmış, arkadaşlarıyla bir kafeye gitmek istiyor ama şeriat düzeninde o kafenin menüsünde alkol yok, müzik çalınmıyor, kadın ve erkek bölümlerde ayrı oturuyor. O gencin yaşam tarzı tamamen değişiyor. Bir kadın düşünün, başını örtmek istemiyor ama zorunlu hale geliyor.
Sokağa çıktığında kıyafetiyle ilgili sürekli baskı hissediyor. Özgürlüğü elinden alınmış gibi yaşıyor ve bir iş insanı düşünün. Uluslararası ortaklarıyla iş yapacak ama karşı taraf şeriat yasaları yüzünden çekimser davranıyor. Ekonomi bile bundan etkilenir. Bir sanatçı düşünün. Yazmak, çizmek, şarkı söylemek istiyor ama yasaklarla karşılaşıyor ya da tamamen susuyor diyelim ya da gizli gizli üretmeye çalışıyor. İşte bu senaryolar şeriatın sadece suçları değil, hayatın da her alanı değiştireceğini gösteriyor. Şimdi işin iyi tarafını da inkar etmeyelim. Şeriatın en güçlü yanı aslında baktığın zaman adaletin hızlı işlemesi. Bugün Türkiye'de yıllarca süren davalar, bitmeyen soruşturmalar var. İnsanlar adaletin yavaşlığından şikayet ediyorlar. Şeriatta ise cezalar kesin ve hızlıdır arkadaşlar. Bu da bazı insanlara güven verebilir aslında. Ama ahlaki anlamda belli bir düzen getirilebilir. Mesela yolsuzluk yapan, rüşvet alan ciddi cezalarla karşılaşır. İnsanlar haksız kazançtan uzak durur. Bir bakıma toplumun temizlenmesine katkı sağlayabilir. Ama tabii kötü yanları da yani verilen kararların geri dönüşü olmaz. Masum birinin eli kesilebilir ya da suçsuz biri ağır ceza alırsa bunun telafisi yoktur. Bugünkü sistemde bile masum insanlar yıllarca hapis yatabiliyor. Örneklerini zaten şu anki gündemimizde görüyoruz. Sonra aklanıyor ama şeriatta aklanma şansı çok daha sınırlı. Bir de kötü yanı özgürlükten ciddi şekilde kısıtlanması, insanların kendi tercihlerini yapamaz hale geliyor. Bu da uzun vadede toplumda büyük bir baskı ve huzursuzluk yaratıyor. Tekrar dediğimiz gibi. En kritik soruya gelelim. Evet, suç azalır çünkü cezalar caydırıcıdır ama huzur artar mı? Orası çok tartışmalı. Çünkü huzur sadece suçsuz bir sokakta yürümek değildir. Huzur aynı zamanda istediğin gibi yaşamak, kendini özgür hissetmek. Eğer bu elinden alınırsa dışarıda suç olmasa bile içeride bir mutsuzluk olur. İçeride de yeni suçlar doğurur. Toparlamış olursak dostlar, şeriat düzeni ülkemize gelse bir yandan düzeni sağlar, suçları azaltır. Evet, ama öte yandan da özgürlükleri kısıtlar. Toplumu böler, huzursuzluğu daha da arttırır. Zaten çok huzurlu bir yanımız da yok da. Yani her yönüyle hem iyi hem kötü diyebileceğimiz bir tablo çıkar ortaya. Belki asıl soru şudur. İnsanlar korkudan mı iyi olur yoksa gönülden mi? Eğer gönülden iyilik yoksa en ağır cezalar bile gerçek huzuru getirmez diye düşünüyorum. İşte böyle dostlar, bugün birazcık derin, benim de çok son zamanlarda araştırdığım bir şeydi bu. Yani düşünmüyor değildim bu ülkeye hani bunu uyarlayabilirler mi acaba diye. Ama biraz derin ve tartışmalı bir konu olduğu için sizin ne düşündüğünüz de çok önemli. Şeriat gelse suç oranı azalır mı, artar mı, yoksa başka bir sorunlar çıkar mı? Yani bunları ben az çok esamesini yaptım kendimce ama sizlerden de fikirlerinizi ve yorumlarınızı istiyorum. Bu arada kanalımız bu tarz videoları artık devam edecek. Yani sürekli görsel kullanmayacağız. Bazen ekranda sürekli oyun videoları dönecek. Yani bir podcast tadında olacak. Bir de halihazırda başka başka olayların videoları, çok gizemli olaylar oldukça onları zaten elimizden geldiğince editleyip montajlayıp atmaya çalışacağız. Onun dışında hep böyle bir podcast tarzında mı olsun ilerleyelim istiyorum ben aslında. Sizin görüşleriniz ne tabii, bunu da isterim görmek, duymak. Kanala abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız bizler için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.